Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan videolara başladım gibi. Biliyorsunuz ki aracımı 45 binde almıştım ve artık aracım 100.000 kilometre oldu. Ben de bir video yapmadan önce şunu demek istedim size. Merak ettiğiniz ve merak ettiğiniz ne varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki detaylı videoda hem sorularınızı cevaplayacağım, hem de kullanıcı olarak uzun süreli bir deneyimimi paylaşacağım sizinle. Bu yüzden merak ettiğiniz ne varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle hatta göstereyim isterseniz. Şöyle 103.000 oldu. Bu yüzden merak ettiğiniz ne varsa yorumlara yazın. Beğenmeyi de unutmayın. Takipte de kalın. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Uzun süredir görüşemiyorduk. Tekrardan başlayacağız gibi. Görüşmek üzere. Bay bay.